Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne kadar altı bin üç yüz takipçi olsa da on beğeni, yirmi izlenme olsa da belki son videomu çekiyorum. Kamera yaklaşsın. Şimdi yaptığım sistemde e, deniz kabuklarına yavrulamayı çok seviyorlar. Tabii deniz kabuklarına ben file yaptım. File yaptım çünkü daha yavrular yeni kıpraştığında çıkıyorlar yerlere, ziyan oluyorlar. Bunu biraz yakınlaşalım, yakınlaşalım. Görüyorsunuz. Harika bir sistem oldu. Yavrular çıkamıyor. Şuna da yaptım öyle file. Şurasına da file yaptım şunun. Tamam. Ee, yavrular çıkınca sağa sola ziyan oluyorlardı. Lepistes vardı. Lepisteslerde yavruları yemiyorlardı. Yavruların keseleri olduğu için onları yiyip e, sıkıntı oluyordu. Şimdi lepistesleri de verdim. Şu an vatoz balığı yavruladı. Tabii üç, iki üç tane dişi birden yavrulayınca bir dişi bir kısmını yere yumurtlamış. Bir dişi içeri yumurtlamış. Bir dişi tam yuvanın, deniz kabuğunun tam o köşesine yumurtlamış. İşte ben yere yumurtlayanları topladım. Yumurtalar burada. Onlar da canlandılar. Yerden topladım. Şu aşağıdaki top da e, içeriden kopmuştu. Şimdi geri kalan ne yumurta var, yavru var. Onları almaya çalışacağız. Kameramanı taburenin üzerine çıkaralım. Şimdi şöyle bir sistem var. Şuraya bir yavruluk yaptım ya. Görüyorsunuz. Şuraya da bir su akıntısı yaptım. Yani buradan su aksın diye. Buraya da ipini koydum. İstediği kadar çekebilirsin. Gördünüz arkadaşlar. Sistem bu şekil. Oradan yukarı su akıyor. Ben S şeklinde bir hortum içine soktum gelen suyun. Onu size nasıl göstereyim? Şimdi şuradan akıyor. Su akan yere bak hortum soktum. Oradan S şeklinde oldu. Yukarı gidiyor. Sonra buradan akıyor. Bunun içerisine akıyor. Ne oluyor? Bunun içerisinde su devir daim oluyor. Ve yavrularımız çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. İki tane yavruluğu birleştirdim, birleştirdim. Daha rahat etsinler diye kamerayı. Şimdi, şimdi burada erkeğimiz var. Bakalım ne kadar çıkarabileceğiz yavru. İçeride çok da yavru gözükmüyor ama erkeği buradan çıkarmamız gerekiyor.
Erkek çok da çıkmaya niyeti yok gibi. Hadi biz yavruları çıkarmaya çalışalım. Evet.
Şimdi.
Yavrularımızı çıkardık. Biraz zor oldu. Ha, burada bir tane yavru kaçtı. Onu da içeri almaya çalışacağız. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Alperen, Ecrin, abin bu yavruları çok iyi yakalıyordu. Ben yavru yakalamakta.
Ama çok tatlılar yavrular.
Eh, nereden gidiyor, nereye kaçıyor? Evet, aldık onu.
Ay yerim ben bu balıkların hepsini.
Saldık.
Çok tatlılar.
Evet arkadaşlar. Yavrularımızı içeri saldık. Gördüğünüz gibi devir daim suyumuz da geliyor. Burada görüyorsunuz. Hem oksijen hem de devir daim yapıyor. Biz buradan bu yavruluğa, yavruları neden aldık? Amacımız ne? Amacımız yavrular burada rahat yemlenecek. Eğer akvaryum içerisinde olsaydı akvaryum içerisinde aç kalacaklardı. Büyükler yemleri yiyecekti, onlar yiyemeyecekti. Ama şimdi biz burada artemyası, pul yemi, tüy yemi, kıl yemi, sebzesi, meyvesi hepsini burada besleyeceğiz onlara ve sağlıklı bir şekilde burada büyüteceğiz. Yani vatoz akvaryum içine yavruladığı zaman tamam yavrularını yemiyor fakat yavruları yeterince beslenmiyor, zayıf düşüp ölebiliyor. O yüzden bu yavruluğu e, koyuyoruz arkadaşlar. E, içeride yavruluğun içinde e, deniz kabuğunun içerisinde daha yavru var birkaç tane. Fakat erkeğin gitmesini takip edeceğim. Erkek çıktıktan sonra daha iyi boşaltacağım onları. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Atmadığınız like'lara sayayım. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşür müyüz? Allah bilir. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.